Az önce öndeki Megane'a yapıştırdım bir tane ama hakkını helal etsin.
Kocaman kırk iki yazar, Maslak kırk iki.
Maslak kırk ikinin tam önündeyim. Arabamı bir yere park ettim.
Kardeşim aşağıda kutlama var. Düğün var, düğün.
Meze mi bunlar?
Aynen. Bu da rakı amına.
Merhabalar, yanımızda Yasin var. Yasin, seni daha çok böyle eğlence videoları çekerken YouTube'da tanıdık aslında. Şimdi Valorant etkinliğindesin.
Benim üstüme çarpı koymuştu.
Videoya hemen bir hemen bir şey söyle videoya hemen. Hemen. Oğlum ayıp lan amına. Bir like de bari yani.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir video ile karşınızdayım. E-Sport Arena diye bir yer varmış. Aynen, E-Sport Arena varmış arkadaşlar Maslak'ta bin dört yüz elli üç. Şu an oraya geldim. Atatürk Sanayi'nin oradayım, İstanbul'da. E Bütün YouTuber'lar falanlar filanlar oradaymış, bir şeyler yapıyorlarmış. Dedim <laughs> ben siz ne yapıyorsunuz? Ben de geliyorum. Şaka şaka, öyle bir şey demedim de. Davete icabet etmek gerekir diye çıktık, yollara geldik. Arabamızı park ettik bakalım. Şöyle bir yerdeyim arkadaşlar. Farklı bir vlog. Kilitli arabayı. Az önce öndeki Megane'a yapıştırdım bir tane ama hakkını helal etsin. Çok böyle kritik park ettim arabayı şöyle. Neyse. Böyle bir yerdeyim arkadaşlar. Yiğitler falan içerideymiş. Şimdi gideceğim bakalım. Ne yapıyorlarmış, ne ediyorlarmış. Bu arada böyle ara sıra sizlere vlog çekmek istiyorum arkadaşlar. Yiğit'in bana son yazdığı mesajı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bak diyor ki al bunu Google'a yaz. <laughs> Tekte geldim geldim.
Kocaman kırk iki yazar, Maslak kırk iki.
Maslak kırk ikinin tam önündeyim. Arabamı bir yere park ettim.
Soldan aşağı doğru in.
Tamam. Sabahtan beri şurayı arıyorum ya. Labirent gibi amına. <laughs> Buldum ama sonunda. Evet, video çekiyorum. Ha, ama sen yoksun ya kanka. Vallahi billahi. Sabahtan beri seni burada arıyorum ya. Gözünü seveyim ya. Ayıp sana Yiğit ya. Vallahi ayıp ya.
Gel gel. Gizli gel ama bak, kaçak gir.
Burası kaçak mı?
Aynen. Ben gizli yapmayı bir şeyler sev seviyorum biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Yiğit'in peşine takıldıysak arkadaşlar artık.
Burada bir tane adam var bak, kaçak girmiş.
Merhaba merhaba. <laughs> Arkadaşlar böyle bir yer için, böyle bir yer için, böyle bir yer için kırk beş dakikadır yol çekiyorum. Merhaba kanka, merhaba kanka.
Adam video çekiyor oğlum. Bu nasıl lens amına?
Baksana sen, sanat yapıyorlar orada. Ne yapıyorlar orada abi?
Kardeşim aşağıda kutlama var. Düğün var, düğün.
Meze mi bunlar?
Aynen. Bu da rakı amına. Böyle etkinliklere gelmeyi özlemişiz arkadaşlar Yasin'le beraber. Böyle bir yerdeyiz. Selam arkadaşlar.
Burada valorant oynuyorlar. Şimdi kim arıyor? Anıl, şu anda hiç müsait değilim.
Rast belki kendini sakladı ama Moskov kaçtı ve Matrix'ten gelen bir entry var. İkinci Spawn çıkışına doğru sağ taraf tamamen D A killeriyle beraber doldurdu kill feed'i. Ve son kalan artık Power içinde en iyi ihtimal silah saklamak.
Arkadaşlar balkonda e-sport izlerken yanında bakın kimi buldum.
Merhaba arkadaşlar, hangi kanal?
Samanyolu T V. <laughs>
Uslanmaz Yasin, niye uslanmıyorsun kanka sen? Ne yapıyorsun mesela?
Beni bir, beni bir tane videomda e, kötülemişti.
Ne dedim?
Kırılmaz cam videosu vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Orada Türkiye'deki kırılmaz cam videolarını çeken insanlar kötü çekiyor diye benim üstüme çarpı koymuştu.
Video çekildi YouTube'da, Türkiye'de. Fakat bunlardan hiçbiri gerçek kırılmaz cam değildi. Çünkü tek seferde, ikinci seferde vurup kırıyorlardı.
Dört tane kişiyi de koymuştu.
Vay, ben yapmadım kurgusunu. <laughs> Benim Tuğçe'ye laf ediyorum.
Başkası yap.
Ondan sonra
Benimki daha iyiydi belki.
Bence de.
<laughs> doğru söylüyor. Arkadaşlar maç bitti, şu anda yorumlamasını yapıyorlar. Şuradan şöyle göstereyim, bakın kimse yok. Yorumlamayı birkaç kişi izliyor. Şurada bir tane abim var.
Bir milyon like'a Manchester City.
İşte burada da YouTuber'lar, YouTuber'lar, cartlar, curtlar falan filan var. Böyle gereksiz insanları da içeriye alıyorlar. Bakın.
Kardeşim uyumaya mı geldin buraya?
Çok sıkıntı ya.
Değil mi?
Aa bak bendeki poların aynısı. Çok iyi değil mi?
Ananı sikim, içeride unuttum ya. Ben de.
Ne?
Bana bakar mısın? YouTuber, YouTuber. Burada ne yapıyorlar abi? Burada ne yapıyorlar?
Burada maç öncesi antrenmanlar falan filan işte konuştuk.
Abi?
Hayır hayır kanka burası.
Burada ne yapıyorlar? Bakar mısın?
Kanka burası Zincirlikuyu Mezarlığı'nın girişi kardeşim.
Burası mı tam olarak?
Aynen. Videoya hemen bir hemen bir şey söyle videoya hemen hemen. Aklıma hiç oğlum ayıp lan amına. Bir like de bari yani.
Abi Yasin öyle bir şey yapsana.
Bir tane sigara verir misin?
Aman. Bir lira var mı abi? Ben de açım abi. Tamam. Aç köpek. Elinde sigara var, on bir lira amına.
Dönmüşüm ya.
Şimdi Harry Potter'da şöyle bir detay vardı.
Heh, aynen o tarz.
Şu şurada da var, burada da var. Onu globalde çok yapıyorlar. Onları işte Türkiye'den çıkartmak lazım.
Telefonu versene.
Kendi hiç global kanalın var mı? Şeyden farklı, Enes Batur'dan farklı. Böyle içeriye çok.
Ya ben her hafta farklı içerik attığım için artık psikolojim bozuldu.
Enes Batur en son ne zaman video attı? En son bir date videosu atmıştın değil mi?
beş ay önce. beş ay önce attım.
Ses, ses yapma, ses yapma, ses yapma. Enes Baturlar içeride kanka. Enesler duymadan görmeden bizim kaçmanız lazım diye bir şey yapacağız burada sana gel.
Kaçmamız mı lazım?
Burası nereye gidiyor lan?
Bilmiyorum da arkadaşlar şu anda Enes Batur'dan kaçıyoruz.
Arkadaşlar Enes ya Enes sıkıntı yok. Canımız, dostumuz da. Ha?
Geldi mi?
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Niye baba?
Gelmeyin, manyak mısınız kardeşim? Gelmeyin ya.
Arkadaşım değil miyiz?
Sonra biz sabahtan beri...
Yok aga yok, buraya gitmeyelim, buraya gitmeyelim.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
İsmail.
Efendim?
Buraya gitmeyelim kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha. Bura nereye gidiyor lan?
Aç hadi aç.
Ses yaptım. Bismillah. Yasin. Yasin burada korkunç şeyler yaşanabilir. Ben hiç girmeyeyim buraya kardeşim. Vallahi hiç girmeyeyim burada. Bismillah. Tövbe estağfurullah. Kan geri gidiyorsunuz. Korktunuz değil mi? Korkuyorsunuz geri gidiyorsunuz değil mi? Korktun geri gidiyorsun değil mi?
Abi.
Vallahi korkaklar ya.
Arkadaşlar, benim kanalıma abone olmadıysanız gidip abone olun. Yiğit Alp Çavdar, tanıyan, tanımayan herkese selamünaleyküm. Yasin'in kamerasını da böyle ele geçiririm işte. Adam ol. Adam ol lan.
Arkadaşlar genelde bu arkadaş bütün yayıncılara kışkırtma yapıyor ve burada olmaktan bir tık korkuyorum. Umarım gün sonunda bana kışkırtma yapmaz.
Senin videoların yalan değil mi?
Ya Valorant oynayan birisine kışkırtma yapmayalım mı içeride?
Varolant ne amına? Varolant ne?
Varo, Valorant.
Varolant.
Merhabalar, yanımızda Yasin var. Yasin, seni daha çok böyle eğlence videoları çekerken YouTube'da tanıdık aslında. Şimdi Valorant etkinliğindesin. Gizli gizli Valorant oynuyor musun? Önce onu öğrenmek istiyorum.
Ya Valorant oynuyorum ama çok bazen böyle nadir. Ben genelde LoL oyuncusuyum. Daha fazla LoL oynuyorum. Bu arada main'im jungle. Ee, ama çok fazla silahlı oyunlar oynamıyorum. Yani F P S oyunları oynuyorum genellikle.
Peki etkinlik e, için ne söylemek istersin? Çok güzel bir atmosfer var. Sen de görüyorsun. Tıklım tıklım.
Ya ben özellikle böyle bir şey yaptığınız için size çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle şeyler yaptığınızda gençler buraya geliyor, sosyalleşiyorlar, ediyorlar. Hani daha farklı saçma sapan şeyler yapacaklar yerine bu tarz yerlerde böyle eğlendikleri için ben ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben iki bin on altı iki bin on yediden beri böyle fuarlara katılıyorum. GameX, G I S olsun, bu tarz fuarlar olsun, arenalar olsun, e-sport yerleri olsun. O yüzden ben teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz Yasin.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bana da bir tane AirPods kulaklık verdiler. Dinleyelim diye. Kendi müziğini mi açacaksın?
Aynen bir şey aç. Yeni bir şarkı kaydettim.
Te- tetik aç tetik.
Tetikten farklı bir şey dinleme.
Benim belim kolum dolu. Gerçekten mükemmel bir gün geçiriyorum. Bu abla niye orada yatıyor bilmiyorum. Bu çocuk... Aha. Ne oluyor lan orada? Maç devam ediyor. Bir tık bir tık erken çıkmıyor muyuz?
Aga çıkalım demedin mi sen?
Çıkalım yemek yiyelim.
Ben içeride daraldım birazcık.
Yemek...
Psikolojim bozuldu oğlum. O...
Niye oğlum? Herkes seni böyle tanıyor ediyor diye.
Enes'in on beş milyon takipçisi var. Kendimi kötü hissettim ama.
Vallahi billahi ben de ya. Ama olsun ya. Enes benim için motivasyon kaynağı.
Ya senin motivasyon kaynağın önünde şu an. Benim, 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 benim. Böyle şeyler söylemeseydin.
Sen benim en yakın arkadaşımsın. Ben sana hiç o gözle bakmadım. Ama gerçekten de motivasyon kaynağımsın aynen.
Motivasyon kaynağı değil miydi? Herkes hayat bitti sana.
Biraz müziğine ses ver bari.
Radyo çalar müzik falan. İstemiyorum tamam ama kafamın içindekiler gitmiyor ki ama. Benim elim kolum dolu. Yine gelin oğlum ama gözüm feri akar yine görüyorum onu. Belliydi be sonu. Her şeyin be olur bir yok ki. Ya yok ki.
Kur'an çarpsın var ya, burayı tam bir saatte buldum ha. Siz içerideydiniz ya, size küfür ediyordum neredesiniz ya vallahi.
Burada mıydı?
Ben burada sizi arıyordum ha, bak şu aşağıdaydım. Şimdi benim arabaya gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Oradan bilmiyorum bir yerlere gideceğiz arkadaşlar.
Şapkam nerede?
Sikiymiş. Aa.
İsmail gece gizlice bir yerler ayarlasana kalalım ya. Gece gizlice gece gizlice pavyonda kalmayalım İsmail.
Benim evde kalabilir. Sana bir şey diyeyim mi? Ne sarar biliyor musun?
Değil mi? Gece gizlice pavyona git.
Ama sarı tutku da orada olacak. <laughs>
Zarar veriyor, doğaya zarar veriyor.
Neye zarar veriyorum? Eli kaldım lan.
Doğaya ne zarar veriyorsun oğlum sen, layaksın lan.
Eli kaldım lan.
Bir daha ağaca dokunduğunu görmeyeceğim.
Bir de o ağaca dokunun lan.
Bir dakika. Lan nereye gidiyorsun ya? Araba burada, binin hadi binin.
Bana ısmarla oğlum.
Vallahi Enes'e gittim, dedim ki gel sana bir tavuklu pilav ısmarlayayım amına, gel sana bir.
Tavuk mu yiyecek?
Çocuğa gittiğin teklif farklı, anladın mı? Şimdi bir deseydin ki Dom Perignon ısmarlayayım falan filan gelirdi babacığım, anladın mı?
Ya abi siz niye her şeye o gözle bakıyorsunuz? Belki adam sabahları içmiyor bir şey.
Ya
Arkadaşlar çıktık gidiyoruz. Gayet güzel bir gündü. Ee, Yiğit yanımda sigara içmeye başladı hemen. Çıkar çıkmaz sigara yaktı. Kötü bir örnek. Ee, İsmail arkada oturuyor. Hayattan hiçbir beklentisi yokmuş gibi baran şişe gibi yaşamaya devam ediyor. Ben ise ben ise aralarında en eğlenceli, en mutlu ve harika bir çocuk olarak arabamı kullanıyorum.
Sadece video başında ama değil mi? Normal hayatta böyle değilsin.
Normal hayatta çok itici bir insanım.
Ve böyle değilsin.
normal hayatta götün mü kalkık peki?
Yok normal hayatta
Kanka hep
Ömer! Bu memleket Ömer değilmiş lan. Ya öyle işte yani. Şimdi nereye gidiyoruz beyler, bana bir plan söyleyin.
gitsene bir.
Kulübe mi gidiyoruz?
Ha.
Klein'a girelim mi?
I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far.